Nefes. Bir saattir aynı sayfaya bakıyorsun.
Kafam çok dolu, bir türlü dikkatimi veremiyorum. Ya Tahir, benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Söyle. Gel aslanım gel. E gel de.
Yok, uyuyacağım ben.
Ee?
Ben yine Hazan öğretmenimin sınıfına gideceğim değil mi?
Gel bakayım. Tamam. Pazartesi gider müdürünle konuşurum. Yine değiştiririm sınıfını.
O zaman affettim seni.
Oh. Oh. Oh paşam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Allah rahatlık versin.
Anneciğim sen yine sahura kalkmak ister misin?
Hı hı.
Tamam uyandırırız seni. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ay paşam.
Öğretmenini çok sevdi.
Galiba öyle.
Aslında sana çok kırıldı. Ama hiçbir şey söylemedi.
Farkındayım. Alacağım ben onun gönlünü. Merak etme.
Alacağını biliyorum. E ben zaten baba oğul arasına girecek değilim.
Sen söyle bakayım ne diyecektin?
Ya Asiye abla söyleme dedi. Ama Mustafa abiye söyleme dedi.
Hadi hayırdır.
Murat. Genco'nun şoförü olmuş. Yani Türkan abla, Asiye abla öyle demiş. Sen biliyor musun?
Karşılaştık.
Doğru yani. Ben yanlış anlaşılmıştır diye düşünmüştüm.
Galiba doğru.
Ne yapacaksın peki?
Ya Murat ipin ucunu çok kaçırdı. Tamam. Ama abim de onun gururunu kırdı. E şimdi böyle sıcağı sıcağına gidip de yanlış bir şey yaparım diye çok çekiniyorum Nefes. Benim deli damarıma basarsa ben abimden kötü bir noktaya getiririm bu işi. Ne var yani öyle bir huyum biliyorsun işte, ne yapayım?
Çok üzerine gitme olur mu? Yani Murat'ı üzme.
Merak etme.